bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı 21 tane kutumuz arkadaşlar, var. Arkadaşlar bunu bir günde tane yani. biriktirdik. Bir günde Görelimiz biriktirdik. Görevimiz çok Gerçekten. fazlaydı arkadaşlar. Aynen ve biz biriktirdik. Arkadaşlar şimdi savaş kutularını açmayacağız. Savaş kutularını Diğer evet, güzel. Çünkü onun gerçekten çok şanslı. Corletta çıktı ve Bella çıktı. Aynen arkadaşlar. Şimdi ben bir, bir, zaman bir zaman kutu açıyorum. Ay çok heyecanlıyım şey gerçekten arkadaşlar. Büyük ihtimal şey çıkıyor. Boka çıktı. Poco. Bakın olay. arkadaşlar bekletince çıkıyor. Bekletince çıkıyor. Aynen Aynen arkadaşlar, arkadaşlar. ilk kutudan Boka çıktıysa. Aynen arkadaşlar. Diğer kutudan ne çıkacak kutu de acaba? Aa, bunlar çıkmadı. Olsun daha mega kutularımız var. Daha büyük kutumuz var arkadaşlar. Uf, bunlar çok iyi oldu bu an, şu an bana. Ay, ay, ay için. yani çıkatan tamam, sonra aç. Ya çıkmadı be. Çıkıyor da ne biliyor musun? Aga burnuyla çıkıyor çıkıyor biliyor musun? Ay Alara burnuyla <laughs> çıkıyor. Ha Alara mi mi çıkıyor? burnuyla çıkıyor. Ay ay, 40 40 ay, ay ay <x2> çıkıyor. arkadaşlar mega <laughs> kutuyu <laughs> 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 en sona bırakacağım. E, e, mega kutuları. Çünkü bir sürü mega kutum var. İki tane mega ya bitmesin. <laughs> arkadaşlar bitmesin. Çık. istemem geçme. Açmayacağım. Aç burnumla açacağım. Sen de burnunu aç? Çıktı. Çık. <laughs> çıkıyor. Ne çıkıyor? Rosa. No. No. Olsun arkadaşlar belki var arkadaşlar. Belki çok güzel gerçekten. şey Niye böyle kadar hazır hiç anlamadım. çok iyi oluyor. Evet, Anne ne ki çok iyi oluyor. Ay çok iyi canım. bir şey yazarsa çıkıyor peki. <laughs> ne ara 20'ye geldi inanmıyorum. Aç, açayım mı sadece? Aç siz akışına dalın. Arkadaşlar <laughs> böcek kondu. Tabi tüm üstüne. Hadi burnunla. Aç. Hepsini burnunla aç bence. Akışın burnunu da açıyor. Ya çıkmadı. Ben ettim böyle de yavaşladı ya. Aynen. Bu neydi? <laughs> Ya çıkmadı. Arkadaşlar mega kutular kesinlikle ben çıkıyorum. Ah savaş kutusu bir tane daha var Bu sefer Hadi ya. bakalım. Ya çıkmadı. Savaş kutusu ben de Bu süt jeton oh. oldu. Şunu da alalım. Savaş kutusu bir tane daha varmış. ah yetti. Ya yetti ya, gari. Yetti gari. Bir tane karakter mi çıktı ya? Anne arkadaşlar. <laughs> <laughs> çok bir tanesini ben atayım, bir tanesini tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kapadın. Herkes gözünü kapasın. Ben tamam, kapadım. Aç. Dört yazdı. Ne? Nasıl yani? Kaç Çok güzel bence çünkü yani bence bu seviyeye kadar çok güzel. Evet. Şey. çok güzel. Ben açıyorum. Alar sen aç. Burnunu aç? Burnunu aç. Hadi bakalım. Üstünü kapatalım. Zat. Ot yazdı. karakter. El primot ama. Mükemmel bir karakter. Barley. Arkadaşlar. Karakterler çıktı mükemmel. Burun taktiği işe yarıyor. Size kullanabiliriz. Gerçekten videomuz çok güzel. Çok güzel karakterler çıktı. Beş tane karakter çıktı. Arkadaşlar ne çıktı biliyor musunuz? El primot çıktı. Barley çıktı. Carl çıktı. Poco çıktı ve Rosa çıktı. Carl çok güzel oldu çıkması. Arkadaşlar bundan sonra hep biriktireceğim. Bakın çok güzel oluyor. Siz de biriktirebilirsiniz gerçekten. Bence anda yeni gelen karakterlerden çıkar. Neyse boşuna zaten 1000 TL varmış. Anladın arkadaşlar bayağı yok. bir. Beş arkadaşlar kesinlikle yedi yapmayın. yediden sonra aksesuar çıkabiliyor altı yazsa bile umut, um, yani üzülüyorsunuz hep böyle oluyor zaten bu tip şey. Arkadaşım hepsini gitsin. Sadece çıkın çok güzel. Aa. Sen, Aa. Sen çok güzel. Hande karla ver. Karla. Tamam. Şunu karla ver. Karla da vereceğim. Bir Tek sürü karakter çıktı. Açık karakter çıkacağından eminim ama bu kadar güzel karakterler çıkacağından emin değilim. Ben de. Poco, tamam, Poco aynen ben ilk başta el e veya çok düşük bir karakter çıkarsan bir kart çıktı arkadaşlar. Ama ben 6 yazdım. Mükemmel Sen bir şey. Herkese bunu kar ile vereceğim. Çünkü kar en güzelleri şu an arada. Yani. Aynen şu an en güzelleri ve en şeyleri. Şu an karı yükseltemiyoruz. Arkadaşlar ve işte çıkan karakterim bu kadar. 9, çok karakterim çok 9 karakterim, aynen. karakterim aynen. oldu aynen. Şimdi ben Rosa'yı kar ile Arkadaşlar birbirimize göre Kanalıma abone olup like'ları sevinirseniz çok sevinirim. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.